Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba dostlar. Dostlar biliyorum çok uzun zaman oldu görüşmeyeli. Yaşadığımı belli etmek için sizlere bir video atayım dedim. Siz de video atmadığım için kusura bakmayın. Dostlar daha sistemi oturtamadık bir türlü. Ev işiyle uğraş, internette uğraş. Zaten sürekli internet kesiliyor. Şebekelerde problem var. Hani emin olun arkadaşlar, video çektim ama kanala atamadım. Çok yavaş ve çoğu zaman da internetimizi kesiyorlar. Kablo hırsızlığı, elektrik olmaması, su olmaması vesaire her şeyi bahane ediyorlar arkadaşlar. Yeter ki kesmek istesinler. Dostlar bu zaman içerisinde neler yaptığımı konuşacağız. Sizlere onu anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar burayı böldüm. Burayı bölmemin sebebi, açıyı biraz uzaklaştırabilirsem çok daha güzel olur. Burayı şu şekilde böldüm. Bir önceki videoda yoktu. Dostlar burayı bölmemin sebebi şu. Burada karışmacı kuşlar var. Ortalama burada 65 tane kadar kuş var. Burada da bir 40-45 tane var. Daha yetişen yavrular da var. Onları da göstereceğim sizlere. Dostlar buradakiler kırpılı. Bunlar seneye gece karışmasını bekliyor. Allah canımızı sağ koyarsa, önümüze bir engel çıkmazsa seneye bunları gece karışmasına bırakacağız. Şimdi diyeceksiniz ki abi ev hasarlıydı. Ev durumu ne oldu? Seneye gece karışması yapmayı düşünüyorsun. Hemen onu da açıklık getireyim. Arkadaşlar ben ev için gittim. İtirazda bulundum. İtirazda red aldım. İkinci itirazda bulundum. İkinci senede red aldım. Sonrasında gidip mahkemeye dava açtım. Kendi başıma, avukatsız. Evimde hiçbir şey olmadığını, evimi gelip kontrol ettiklerinde içinde yaşadığımızı, buna benzer şeyleri öne sürerek, tabii olan depremlerde de hasar almadığını göz önünde bulundurarak gittim. Davamı açtım. Davada ilk etapta ara kararda yürütmeyi durdurdular. Yani yıkım kararını durdurdular. Onay sürecinde ise mahkeme bana onay verdi. Yani benim açtığım davaya onay verdi. Beni haklı buldu. Yıkım sürecini tamamen durdurdu. Şimdi işin komik tarafı, dava açtığım tarafın avukatı, isim vermeyeyim, resmi kurum sonuçta. Başımız ağrımasın. Zaten bu aralar sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz.
Hangi kurum olduğu hakkında isim vermeyeceğim. Oranın avukatı gitmiş arkadaşlar, mahkemeye itirazda bulunmuş. Mahkeme itirazı kabul etmedi. Tekrardan kararı onayladı. Sonrasında tekrar bir onay aldıktan sonra bu arkadaşımız biliyorsunuz iki defa itiraz ettikten sonra bir üst mahkemeye, istinaf mahkemelerine başvurması gerekiyor. İstinaf mahkemesine başvurdu. Şu an işte dava orada bekliyor. Orası da ortalama zaten 7 ayda falan en az benim bildiğim kadarıyla. Bu arada iki tane kaçak geliyor. Benim bildiğim kadarıyla en az 7 ayda falan geliyor. Tabi bilenler varsa yoruma yazabilir. Ama hani bir şey çıkacağını sanmıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi evde yaşıyoruz. Sadece biraz avukatın gıcıklığı. Avukatsız bir şekilde dava açtığım için, olaylara da avukatı karıştırmadığım için, tek başıma olduğum için nasıl avukatsız birine karşı kaybederim deyip hırs yaptı herhalde. Bilmiyorum sebebini ama karşı tarafın avukatı ısrarla itiraz ediyor. Sorun değil arkadaşlar. Baktık oradan da kendisi onay alırsa İstinaf Mahkemesi'nden artık bize bir avukat tutar, karşısına dikeriz. Çünkü arkadaşımız yazılarında işte benim dava açma ehliyetim olmadığını söylemiş. Neyse arkadaşlar, bu konular çok uzun konular. Olay tamamen bununla ilgili. Yani bilin istedim. Çünkü Instagram'dan çok mesaj alıyorum. Abi işte evi yıkılacaktı, ne oldu falan, sen bize yalan mı söyledin gibisinden. Arkadaşlar her şey süreç içerisinde işliyor. Biz yani yarını yaşayacakmışçasına arkadaşlar hazırlığımızı yapıyoruz. Gerisi Allah kerim. Dostlar burada dişiler ve çutlu kuşlar var. Bunlar sürekli seyip açık. Keşpirimizi görüyorsunuz. Bu keşpiri daha önce atmaca almıştı. Bir gözü kör olmuş. Böyle dayak yemiş işte. İki gözü birden de çok şükür bir gözü hayatta kalmayı başarmış. Yani görebiliyor. Bunların arasında sadece karışmaya bırakacağımız şu kuş var. O da biraz kırılmış diye onu aldım bu tarafa. Onun haricinde yavrulardan yetiştirmeye çalışacağız. Bakın bütün tenekelerde ya yumurta var. Çekilir misin? Müsaade et. Arkadaşım müsaade et. Sinirlenme lan. <laughs> Git lan. Şurada var. Şurada var. Bakın buradaki de yarmış. Yumurta belli.
Şurada yumurta var. Şurada iki tane yavru var. Yeni yarmış. Hiç ellemeyeceğim. Şuradaki yavrularımız büyümüş. Buradaki yavrularımız da büyüdü. Bunları siz görmediniz gerçi. Bunlar dışarıda videonun başındaki kuşlar. Onları da göstereyim. Anne babaları yeni yumurta yapıyor. Burası yeni yumurta yapmış zaten. Şöyle gösterecek olursak anne yumurtada tekrar. Şöyle bir Pakistan'ımız var. Yavru. Bu arkadaşımız Gökhan kardeşimizden bize hediye gelmişti. Sonra onun bir tur üstü, yani bundan önceki yavrular. Diğer bir tane daha olacak. O da burada. Bunlar toplamda 3 kardeş. 3 tane Pakistan, 3'ü de beyaz kuyruk. Bu arkadaşınki biraz sadece lekeli ama olsun. Yenur, Omega 5 yani siyah. Diğerlerinin kanatları beyazladı işte, problem orada ama bu kuyruk beyaz değil. Lekeli beyaz ama kanatlar full kapalı. <clears throat> Dostlar şimdi planı anlatıyorum size. Eğer dediğim gibi Allah'tan bir mani çıkmazsa, bu arada o içeridekilerin yavruları da şu iki tane. İspir alacada da biraz kırgınlık var. Dostlar şu zamandaki kırgınlıklarda kuşlara Hipradox verebilirsiniz. Çok etkili. Mesela bu ispire ben 3 gün boyunca Hipradox uygulayacağım. Günlük bir damla düzelecek. Şimdi size önümüzdeki senenin planını anlatıyorum. Dostlar buradan alabildiğimiz kadar yavru alacağız. Burada 65 tane kuş var. Ortalama kümesleri şöyle yapmayı düşünüyorum. 80 tane, yani 40-40 düşünüyorum. 40 rahatlıkla alır kümesleri. Burada tenekeler falan var. Bunları kaldırdıktan sonra burada zaten ayaklıklar var. 40-40 çok rahat alır. 40 buraya koyacağız. 40 buraya koyacağız. Hani takviyesiz karışma yapmayı düşünüyorum. Yani takviye olmadan karışmaya bırakmayı düşünüyorum. Çünkü kuş bana göre arkadaşlar takviye işi bozuyor. Buradan rahat bir görüntü alamıyorum. Evet, şu an aldım. Şimdi içeri geçmek isterdim ama daha kapı yapmadık bunlara. Netliği de aldık. Burada ortalama 65 tane kuşumuz var. Hatta şöyle söyleyeyim size. Burada 63 tane vardı. 63 taneden 3 tanesini arkadaşlar kırpılı bir şekilde kaybettik. Geriye kalmıştı 60. Üstte de 2 tane var. Burada 62 tane net kuş var. Öyle hatırlıyorum. Sayı almadım ama yakın zamanda bir sayı alacağım. Dostlar buradan aldığım yavrularla, erkek olanları tabi buraya koyacağım. Erkek yavruları. Şu an zaten kümesimde 10 tane kadar yavru çıkmış. Net 10 tane. Şurada da bir çift yarışçı var.
10 tane var. Bu 10 tanenin erkeklerini alıp inşallah erkek çıkan olur. Çünkü bazıları çift yumurta erkek veriyor. Mesela bunun anne babasını bilmiyorum. Bu yumurtaları ben çektim. Uçanların altından çektim. Şunun anne babası çift erkek yavru veriyor. O arkadaşlar ispir alacanın, şu ispir alacanın neslinden, yani kardeşlerinden. Annesiyle başka erkek. Zaten babasını da kuzenimin oraya çüte gönderdim. Erkek yavruları aldıktan sonra buraya arkadaşlar hedefim şu an 63. Burayı 80'e tamamlamak. 80'e tamamladıktan sonra arkadaşlar dediğim gibi karışma sezonunda bu salmayı buradan kaldıracağım. Salmayı buraya koymamın sebebi de şu. Dostlar rüzgar var burada. Rüzgar olduğu zaman kuşa vurduğunda kuş atlayıp gidiyor. O yüzden bunun önüne geçmek adına hem de daha güvende olur kuşlar. Arada bir kedi falan da geliyor. Kırkıllara sahip çıkalım. Emek ediyoruz sonuçta. Yani bunları düzerken az kuş kaçırmadık. Siz de biliyorsunuz. Hedefimiz bu. Şimdi diyeceksin ki abi o kadar çütlü var. Sen bu çütlünün içinden 17 tane, 18 tane yavru alıp gerisini ne yapacaksın? Arkadaşlar anne babaları komple kaldıracağım. İçinden sevdiğim, kıyamadığım kuşlar kalacak.